Herkese selamlar. Fuardaydık, dolaşıyorduk. Dışarıya çıktık bir hava almaya. O sırada yanıma biri geldi. Abi dedi, takipçinim dedi, bir tanışalım dedik. Kendisiyle bir tanıştık. Dedim fuara gezmeye mi geldin? Yok abi dedi. Bir ürünümüz var dedi. Fuarda dedi. O ürünü dedi tanıtıyoruz dedi. Kendisi de Norveç'ten, benim memleketimden diyebiliriz.
Evet.
Ulaş.
Memlekette tanışamadık.
Evet.
Almanya'da nasip oldu.
Almanya'da nasip oldu tanışmak.
<laughs>
Ulaş Norveç'te yaşıyor. Bir Norveç firması ürününü tanıtıyorlar BOOT Düsseldorf'ta. Yalnız ürün güvenlik açısından çok önemli arkadaşlar. Çok güzel bir ürün. Şimdi size biraz bu üründen bahsedeceğiz. Ulaş, ürün neydi? Önce onu bir söyleyelim.
Bu arada ürünümüz Türkiye'de de satışta şu anda.
Türkiye'de de satılıyor.
Türkiye'den alabilirler.
Türkiye'de kim satıyor bunun distribütörü kim? Var mı?
Türkiye'de internet sitemiz var. CoastKey Türkiye diye girip oradan bakabilirler.
İnternet sitesinde. Evet. Şöyle bakın, ürünün markasını ben size göstereyim. Şuradan göstereyim arkadaşlar. CoastKey diye yazarsanız, CoastKey Türkiye yazarsanız ürün çıkar.
CoastKey Türkiye yazınca evet.
Oradan da daha da detaylı inceleyebilirsiniz. Ürünümüz neydi? Uzaktan start stop. Doğru mu?
Evet, uzaktan.
Yeni nesil.
Yeni nesil.
Şimdi Ulaş'la birlikte ürünü tanıyacağız. Ben de yeni gördüm. İlk defa gördüm. Ulaş'tan da bu konuda yardım alacağım. Evet Ulaş, bize biraz ürünü anlatır mısın?
Ürünümüz CoastKey. Start stop panelimiz var bu şekilde. Geleneksel mevcut anahtarınızı iptal ediyoruz veya o da mevcut durabilir teknenin üstünde. Bunu teknenize montajını yapıyoruz.
Yelkenli teknede oluyor, motor yatta oluyor. Doğru mudur?
Yelkenli teknede olabilir. Yelkenli ve motor yatlarda biraz daha özel üretime girmiş oluyor.
Hı hı.
Bunda birebir sipariş zamanında hem kullanıcıyı rahatsız edebiliriz hangi istekleri doğrultusunda ve yazılım konusunda.
Ne istiyorsa kullanıcı da ona göre yönlenebiliyor.
Tabii biraz vakit alabilir ama dıştan takma bilinen markaların hepsine stoğumuzda mevcut, anında verebiliriz.
Mevcut. Direkt kullanılabiliyor.
Evet, yelkenli ve motor yat için biraz bekleme süresi ve üretim süresi olabiliyor.
Bekleme süresi oluyor. Süreci oluyor. Evet. Ne yapıyor ürünümüz?
Ürünümüzü teknenize montajını yaptık. Sadece bu panel geliyor. Şu bölüm bizim demo box'umuz. Bu karıştırılıyor genelde.
Hı hı.
Bunu belirteyim. Tekneye geldiniz. Şifrenizi girdiniz. On off'a bastınız. Kontak açıldı. Çalışmaya hazır. Start tuşuna bastığınız anda motorlarınız çalışır.
Çalışıyor.
6 motora kadar çalıştırabilir tek panelle.
Tek panelle 6 motoru, dıştan takma motoru çalıştırabiliyor.
Evet. Evet. Çalıştırabilir. Yani 6 tane panel olmasına gerek yok.
Gerek yok.
Şu anda herhangi bir markanın motorunu aldığınızda genelde 2 veya 4 tane kontak olabiliyor.
Paneli açmanız, kontağı açmanız gerekiyor.
Evet, hem o görüntüleri ortadan kaldırıyoruz. Tek panelle bunu sağlıyoruz.
Tabii ki şunu diyebilirsiniz ya, bir tane buna ne gerek var diye, zaten oradan çalıştırıyoruz ama ürün sadece burada bitmiyor.
Tabii ki bitmiyor.
Asıl önemli olan,
Ürünümüz şu şekilde 4 farklı modelimiz var.
şöyle gösterelim. 4 farklı model var. Şimdi biz bu modelin size premium olanını tanıtacağız.
Evet. Premium modelimizde örnek veriyorum. Bu kumandayla beraber geliyor. Marinadasınız, tekneye yaklaştınız. 25
Basılı tutuyoruz kumandayı 3 saniye. Motorlarımız çalıştı. Evet. Kumandayı suya sokalım bir kere. Sinyalin kesildiğini görelim. Motorlar durdu.
Metre mesafeye girdiğiniz anda bu tuşa bir kere bastığınızda kontak açılır. Bir daha bastığınızda motorlarınız çalışır.
Yani tekneye 25 metre mesafeden motorlarınızı çalıştırıp rolantide ısınmasını sağlayabilirsiniz.
Evet. Tabii. Tabii ki, tabii ki. Bu kumanda olduğu sürece bu paneli de kullanmanıza gerek yok. Hiçbir şifre ya da bir şey girmenize gerek yok. Bir kumandadan bütün işlerinizi çözebilirsiniz.
Yapabiliyoruz. Ne yapıyoruz arkadaşlar?
Evet.
Uzaktan teknemizin motorlarını çalıştırabiliyoruz. Yani 1'den 6'ya kadar tüm motorları tek seferde çalıştırabiliyoruz.
Evet. Evet. Tabii.
Bununla da bitmiyor.
Bitmiyor.
Evet.
Marinaya geldik. Ne var? Sorun var. Trimler yukarıda.
Evet.
Trim yapmanız gerekiyor. Şu yukarı ve aşağı tuşlarından trimleri indirebilirsiniz.
Yani kuyruğu arkadaşlar, biliyorsunuz motor yatlarda trim kuyruklar yukarıda durur, pervaneler.
Evet.
Tekneye gelmeden onları direkt suya indirebiliyorsunuz ya da kaldırabiliyorsunuz.
Evet. Evet. Tabii ki.
O ikisini yapabiliyorsunuz.
O zaman çalıştırmaya teknemiz hazır hale geliyor.
Bu da önemli. Geliyor.
Derken bir şey daha oluyor.
Şunu diyebilirsiniz. Kardeşim benim teknemin sigortası kapalı.
Evet.
Şimdi ben daha tekneye girip sigortayı açmadan nasıl bu işlemleri yapacağım? Nasıl elektrik gidecek oraya diyebilirsiniz. Şimdi size onu da gösteriyoruz.
Gösterelim.
Evet, gel bakalım. Ulaş beraber onu da görelim. Bakın burada 3 tip sigorta var. Evet.
Ya.
Şöyle bir
Şu anda açık sigorta.
teknede değiliz. Teknenin dışındayız. Tekneye gelmeden düğmeye basıyoruz.
Kumandam bir saniye.
Kumandaları karıştı.
Evet.
Tamam, evet. Şimdi bakın tekne şu anda sigortalar kapalı.
Kapanı.
Teknenin dışından bastığınızda sigortalar açılıyor.
Açıldı.
Yani tekneye elektrik geliyor. Bastığınızda
Kapanıyor.
kapanıyor. Yani böylece tekneye girmeden daha teknenin elektrik sistemini, yani akülerden tekneye elektriği verip elektriği kesebiliyoruz.
Evet. Tabii.
Bu da çok önemli çünkü güvenlik nedeniyle elektrikleri kapatıp çıkıyoruz tekneden.
Tabii ki.
O biliyorsunuz. Yani bu aletle tekneden çıktınız, bu şekilde boynunuzda tekneden indiniz, bir düğmeye bastınız, trimleri kaldırdınız.
Evet.
Bir düğmeye bastınız, sigortayı da kapattınız ve güle güle dediniz, teknenizden ayrıldınız. Teknenize daha gelmeden sigortayı açıp Neydi adımız?
Trim
Trimlerimizi indiriyoruz. Motorlarımızı çalıştırıyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir ürün.
veya ırgatı kullanabilir kumandayla ya da
Irgatı da kullanabiliyoruz.
baş pervaneyi kullanabilir. Son iki tane özellik atayabiliriz bu. Trim tilt veya şartel, trim tilt veya ırgat, şartel veya baş pervane.
Şöyle.
Bu isteğe göre bağlı.
Yani kombinasyon yapabiliyoruz.
Evet.
Sadece neye ihtiyacımız var? Ha nerede kullanmak istiyoruz? Onları ekleyip ya da çıkartabiliyoruz.
Tabii.
Arkadaşlar ürün harika.
Ayrıyetten can güvenliği suya düşünce.
Şimdi onu söyleyecektim ben de. Yani şunu boynunuza takıyorsunuz. Bakın bu Türkiye'de birkaç kaza meydana geldi maalesef. Can kayıpları oldu arkadaşlar. Yani şu boynunuzda ya da cebinize koyarsınız. Allah göstermesin tekneden düştünüz, bir şey oldu. Ki bu sorunu en çok korkanlardan biri benim. Hani solo seyir yapıyorum. O soru her zaman benim kafamda vardı. Oldu. Tekneden düştüm. Tekneye bir daha nasıl gideceğim? İşte arkadaşlar çözüm bu. Çünkü teknenin motoru durduğu an bir şekilde tekneye ulaşma imkanınız var ama motor çalışıyorken suya düştüyseniz geçmiş olsun, yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Şöyle bir örnek vereyim size. Biz can yelekleri takıyoruz biliyorsunuz. Aynı zamanda güvenlik halatlarımız da var. Güvenlik halatlarını da takıyoruz. Ama aslında şöyle bir risk var arkadaşlar. Güvenlik halatı takılı, tamam. Denize ben düştüm. Tekne bir yandan hareket ederken benim tekneye çıkabilme şansım, o ağırlığı çekip yukarıya çıkma şansım yok maalesef. Ama bu şekilde motoru stop ettirdiğim zaman her şekilde tekneye ulaşma şansım var. Onun için bu tip bir cihaz arkadaşlar gerçekten önemli. Güvenlik açısından. Güvenlik açısından dediğim gibi sadece elektrik, trim olsun, başka ekleyebileceğiniz özellikler olsun, direkt sigortayı kapatabilme özelliği olsun. Gayet güzel bir ürün. Bu bir lüks değil arkadaşlar, ihtiyaç. Teknede bir ihtiyaç bu. Buraya birkaç video daha koyacağım örneklerini şimdi. Bakalım nasıl çalışıyor, orada da görelim. Ulaş'a teşekkür ediyorum. Yani bugün daha fuardan ayrılıyoruz artık. Yani bir saatimiz kaldı. Fuardan ayrılacağız biz. Hamburg'a geçiyoruz. Denk geldik Umut'la.
Evet.
Ulaş'la keşke daha önce denk gelseydik de uzun uzun böyle bir çekebilseydik.
Keşke.
Ama güzel oldu.
Norveç'te denk gelseydik. <laughs>
Evet. Gene söylüyorum, ürün Türkiye'de satılıyor. Markayı size söylemiştim. Markamız neydi? Hemen gene markayı son bir kez göstereyim şöyle size. CoastKey. Bu CoastKey Türkiye diye yazdığınız zaman sosyal medyada da çıkıyor.
Sosyal medyada da çıkar.
Arkadaşlar teknelerinize lütfen bu tip ürünlere paraya kıyın. Yani lüksten boş verin lüksü. Gereksiz şeylere para harcamayı ama bu tip ürünlere para harcayın. Yeri geldiği zaman çünkü hayat kurtarır. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Bir saniye.
Ulaş'a da Kesmiyoruz. Ulaş bir şey söyleyecek.
Kuzeyin Yelkencisi buradayken bir müjde vereyim, yani bir ipucu vereyim. Yelkenciler bir 2 sene beklesinler.
Evet.
Bir Ar-Ge çalışmamız var. 2 sene sonra çok mutlu olacaklar yeni bir ürünle.
Aa. Evet bakın şimdi bunu ben yani 15 dakika oldu Ulaş'la tanışalı.
Evet.
Yelkenciler için de bir sürpriz geliyor bir iki seneye.
Gelecek. Yani bu sürpriz gerçekten. Biz seninle daha önce hiçbir yerde tanışmadık.
Hiç tanışmadık yani 15 dakika oldu tanışalı.
Evet.
Abi gel dedi, bir standımızda kahve iç dedi.
Evet.
Sürpriz dedi gel yani dedim ne standınız var burada dedim. Abi gel bir görsen standımızı dedi. Birer de kahve içe sürpriz yapalım dedik. Bergüzar'la birlikte geldik. 2 seneye de bir sürpriz geliyor. Şöyle bir özelliği var bu firmanın. Bu ürünlerin yazılımını kendileri yapıyorlar. Norveçli değil mi arkadaş? Arkada arkadaş var şu anda ilgileniyor müşterileriyle. Yazılımlarını kendileri yaptıkları için ürünü geliştirme şansları var. Yani işte şu anda da bir projeleri varmış yelkenli tekneler için yeni bir şeyler üretiyorlar.
Tabii. O bir ipucu olsun.
Aynen.
O ürün hazır olunca ilk müjdeyi de beraber veririz bundan sonra.
Bundan sonra bol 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 Oslo'ya gittiğimde ben Ulaş'ın yanına uğrarım.
Evet.
Oradan bir şeyler kaparız bakalım.
İnşallah.
Yeni ürün neymiş onun bir tiyolarını oradan alırız.
Tiyolar alınır ama sosyal medyaya yükleyemeyiz.
Yok yok, kendimiz için yani bir yenilik nedir onu öğreniriz.
<laughs> Tamam. <laughs> Evet.
Evet çok teşekkür ediyorum Ulaş'a. Bunu da şimdi videonun arasına koyacağım. Arkadaşlar bu bir reklam değil. Tanıştık, bir kahve içmeye çağırdı.
Evet.
Ürün de gerçekten önemli bir ürün olduğu için yani şunu da söyleyeyim, beni biliyorsunuz. Ben reklam veya bir şey almıyorum. Tanıtım da almıyorum. Ama böyle can güvenliğini ön planda tutan ürünleri arkadaşlar herkesin tanıtması, göstermesi lazım. Onun için bu ürünü kesinlikle tavsiye ediyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Devam ediyoruz videoya.
Görüşürüz.
Şimdi karşıdaydık bakın. CoastKey'in standı karşıda. CoastKey'i size gösterdim derken yanıma bir arkadaş daha geldi. Gökhan abi merhaba dedi. İsmini kendini tanıt.
Merhabalar. Ben Muhammed Ali Okka.
Muhammed de Türkiye'den gelen bir firma, doğru mudur?
Evet.
DEWJET.
DEWJET firması.
DEWJET Türkiye'den onlar da gelmişler fuara. Yalnız çok hoşuma gitti. Türk markası tamamen, doğru mudur?
%82 yerlilikte yapılan bir Türk malı.
%82 yerlilikle yapılan bir Türk malı.
Bravo.
Ürün ne arkadaşlar? Size onu da göstereyim. Ürünümüz nedir? Elektrikli
Elektrikli Rim Drive jet motoru.
jet motoru arkadaşlar. Yalnız şöyle bir şey diyeyim. Hani o ufak oyuncak elektriklilerle karıştırmayın. 80 HP arkadaşlar. Doğru mudur?
Evet.
80 beygir.
Kaçtan başlıyor? Kaç beygirden?
30 HP'den başlıyor. Bu yıl şu anda satışta olan 80 HP'ye kadar modelimiz var ama bu yıl sonuna kadar 1000 HP'ye kadar çıkacağız.
30 HP'den 1000 HP'ye kadar, Powerboat'a kadar çıkacak arkadaşlar.
Aa, bravo. Bu 30 beygir zannedersem şimdi.
Bu 30 beygir model, 20 kW'lık model.
Bakın şöyle göstereyim size. Ya arkadaşlar bakın, Türkiye'de yapılmıyor yapılmıyor deniyor ya, aslında yapılıyormuş. Ben de daha bu firmayı yeni öğrendim, duydum. Şöyle size göstereceğim bakın, 30 HP bir kıçtan takma, doğru mudur?
Evet, kıçtan takma, alttan takma modelimiz de var.
30 HP'lik kıçtan takma.
Bu şekilde alttan takma modelimiz de var.
Aa, sail drive tarzı mı oluyor bu?
Sail drive de var.
Aa, bakın evet.
İçten takma modelimiz de var.
Bakın şöyle. İçten takma şaftlı.
Şaftlı içten takma var.
Bakın içten takma şaftlı. Sail drive modeli ve normal dıştan takma modeli.
Dıştan takma modeli.
Kuyruklu 3 tane modeli var. 30 HP.
30 HP, 80 HP.
Bakın şöyle de göstereyim ürünü size.
Gücü açabilirim istersen.
Sevinirim. Ha bakın şu anda kumandası var şurada.
Şu anda
Şöyle bir göstereyim.
ekran, kumanda.
Bakın ekran kumanda burada. Şöyle geçeyim ben hatta.
Şu anda burada %1 güçte. Tabi demonstrasyon için geldiği için
Değil mi?
Aynen.
güç veremiyoruz.
Yok.
Havuzu patlatıyor.
Şöyle gösterelim bir.
Yok.
Burada gücü görebiliyor muyuz yüzde kaç şu anda?
Normalde 200 wattın altında olduğu için güç şu anda göstermiyor. Kilowatt cinsinden gösteriyoruz gücü.
Anladım. Kilowatt cinsinden gösteriyor.
Watt cinsinden de gösterebiliriz ama şu anda aşırı düşük olduğu için 200 watt'ta.
Ama şu anda aşırı düşük bir modda.
Şu anda %1 güçte şu anda. %1 güçte.
200 watt'ta. Kaç watt'a kadar çıkıyordu?
Evet. Bu 20 kilowatt, yani 20.000 watt.
20 kilowatt.
Öbür motorumuzda 45.000 watt.
Yani çok anlamam o elektrik ama 20 kilowatt 20.000 watt yapıyor. Şu anda 200 watt'ta çalışıyor arkadaşlar.
200 watt'ta.
Bakar mısınız? İnanılmaz bir şey.
İnanılmaz.
Evet.
Gerçekten inanılmaz.
Bunun peki motor, yani standart motorlara göre karşılaştırdığında 30'luğa 30'luk mu denk geliyor yoksa bu daha yükseğine mi denk geliyor?
Çok çok fazla fark var. Tabii. Aslında şöyle, bu motorla yaptığımız testlerde biz bu motorun thrust'ı, itme gücünün yaklaşık 140 beygirliklerle aynı olduğunu gördük.
Çünkü öyle bir şey duydum ben.
Thrust olarak çok daha fazla bunlarda.
Evet.
Çünkü bunlarda rim drive akışı var.
Torku güçlü.
Torku güçlü, ayrıca bizim motorumuz açık pervane değil. Tamamen kapalı bir pervane yapısında olduğu
Şöyle bakın.
Evet, bak bak bak.
için öndeki pervane dönüyor ve arkadaki pervane de laminer bir akış sağlıyor.
Şöyle bakın.
Laminer akışta bütün gücü hiç kaybetmeden yüksek
Sağlıyor. Evet.
Gökhan'cığım şunu ben kısıyorum.
verimliliklerde.
Bak abi.
Kıs bakalım ya abi.
Bir kısayım bak, bir görelim.
Şöyle. Bakın şöyle içeriden göstereyim size. Tamamen kapalı. Evet. Bakın görünüyor.
Nasıl görünüyor mu? Biraz daha kısayım mı?
Görünüyor. Görünüyor. Gayet güzel. Bu şekilde
Oo.
Normalde havuz küçük olmasa şu köpüklerin hiçbirisini görmezsiniz.
bakın. Görürsünüz. Evet, o
Evet.
Çarpmadan dolayı oluyor.
ufak
Bu laminer akış
Tabii.
bir şey olduğu için, havuz olduğu için çok güzel.
sağlayan bir akış. Laminer akış sağladığı için diğer motorlara göre tamamen verim üzerine çalışıyor aslında.
Şu.
Açık pervanelerde yaklaşık olarak %45'lerde olan verim, pervane verimi bunlarda %80, 83'ler, 85'lere kadar çıkabiliyor.
Ne çıkıyor. Yani şöyle düşünün, aslında bu 80 HP dediği elektrikli motor 140 HP'ye denk geliyor.
Thrust olarak evet, son hız olarak yine 80 HP'ye denk geliyor ama thrust olarak 140 HP'ye yakın thrust, 4200 Newton thrust verebiliyor bu motor.
Thrust olarak denk geliyor. Denk geliyor. Peki bunlarda akü olayını nasıl yapıyoruz? Yani elektrik, batarya.
Akü bunlarda external, dışarıda bataryalar.
Hı hı.
Evet.
Biz birçok akü kimyası olmasıyla beraber müşterilerimize başta lityum demir fosfat aküleri öneriyoruz.
Evet.
Lityum demir fosfatın haricinde daha hafif olmasını isteyenlere NMC bataryalar öneriyoruz. Lityum demir fosfatı önermemizin sebebi marinde en güvenli bataryalar bunlar şu anda.
Evet.
Yani fiyat performans aküleri bunlar. Hem fiyatları daha uygun hem de performansları, ömürleri çok uzun.
Daha yüksek.
Yani 6000 cycle, 8000 cycle, 4000 cycle arası değişen lityum demir fosfat aküler var.
Var.
Bunlar da 10 yıla 20 yıl arasına kadar ömür sunuyor.
Evet.
Daha uzun ömürlü lityum titanat bataryalar var ama bunlar 50 yıl, 30 yıl ve 50 yıl üzeri bataryalar.
Gidiyor.
Bunlar da bir daha ağır ve kullanışlı değil. Onları tavsiye etmiyoruz. Hafif olan NMC bataryalar var. Onlar da çok kullanışlı. Düzgün yapıldığı zaman sorunsuz çalışıyor ama imalat motorumuz klasik içten yanmalı motorlara ve diğer elektrik motoru markalarına göre bazı avantajları var. Burada bakım avantajlarımız var. Motorumuzun içinde herhangi bir rulman kullanılmamakta. Hidrodinamik yataklar üzerinde motorumuz dönmekte.
Hı hı.
Hidrodinamik yataklar da su içinde döndüğü zaman bu hidrodinamik yataklar kompozit malzemeden yapılmış olup çok uzun ömürlü ve bu bakım saatlerini aşırı uzatıyor. Elektrik motorlarımız burada bulunmakta ve askeri standartlarda bir enkapsülasyon içinde olduğu için asla bir sızdırmazlık malzemesine ihtiyaç duymamakta.
Duymuyor.
Karbon elyaf ve epoksi ile özel bir koruma altına alıyoruz. Bu da bizim motorlarımızın bakım süresini çok uzatıyor.
Uzatıyor.
Aynı zamanda herhangi bir dişli yok. Direct drive var. Gücü tükettiğimiz yerde ürettiğimiz için, itme gücünü ürettiğimiz için dişli bakımları ve yağ vesaire gibi ürünler yok bunun içinde. Hiçbir şekilde yağ yok motorumuzda.
Bakım gerekmiyor. O en önemlisi.
Bakımımız yok ve verimi en yüksekte tutuyoruz.
Ağırlığını söyleyebilir misin? Onu merak ettim.
60 kilo, 30 beygir, pil hariç 60 kilo ağırlığımız var.
Mesela bu ürün 30 beygirlik bir 60 kilo ağırlığında.
Bu ürünümüz 80 beygir, 120 kilo ağırlığında.
Ağırlığımız var.
Tabi burada aslında motorumuzun asıl kısmı burada. Bu kısmımız 50 kilo civarında ağırlığı. Geriye kalan kısımda bağlantı ekipmanları, hidrolik trim, sürücü.
Bunların
Bunlar da evet burada 70 kiloluk bir ağırlık var aslında.
aynen onların ağırlığı.
İçindeki kanatlarımız stainless steel, paslanmaz çelik kanatlar. Sürücümüz burada yukarıda. Burada sadece sürücümüz var.
Şöyle orayı da size şöyle göstereyim. Bakın. Bu şekilde bir sürücü.
Sürücümüzün soğutma sistemi, aktif soğutma sistemi var. Sıvı soğutma sürücü için. Motorumuz suyun içinde olduğu için kendi kendisini soğutabiliyor. Sürücü için ekstra yüksek güçlerde kullanabilmek için, ısıya atabilmek için burada aktif bir sıvı soğutma sistemimiz var.
Hı hı.
Buradan aldığı suyu sürücünün altına...
Deniz suyunu alıyor. Bu şekilde buradan atıyor.
Evet, buradan atıyor ve sürücüyü aktif olarak soğutabiliyor.
Soğutuyor.
Bu şekilde çalışıyor. Burada yine DNVGL sertifikalı ürünler kullanıyoruz. Kablolarımız DNVGL sertifikalı.
Evet.
Ürünlerimiz yüksek IP'li, konnektörlerimiz bu şekilde.
Bağlantı aparatları bu şekilde.
Bunlar güç kablolarımız. Burada bilgi kablolarımız var. Bunlar motorun sürücünün gaz kolu ve ekran arasındaki ara bağlantıyı sağlıyor.
Bağlantıyı sağlıyor.
Hidrolik trimimiz var. Burada hidrolik trim sayesinde Rahatlıkla istediğimiz açıda kaldırabiliyoruz.
Aynen.
Dümen olarak universal bir dümen kullanıyoruz. Herhangi bir marka kullanılabilir ya da biz sağlayabiliriz ürünlerimizde.
Kendi istediği bir dümende kullanabilir.
Evet. Ürünümüzde farklı testler yapıyoruz. Burada tuzda bekletme testleri, uzun süreli kullanım testleri, yüksekten düşme testleri. Mesela biz bunu 2 metrenin üzerinde düşmelere testlerine tabi bıraktık.
Hı.
Bu düşmenin arkasından bu düşme testlerinde aldığımız sonuçlarda 2 metre ve üstünde düşüşler gerçekleştirdik botla beraber. Yere düştükten sonra tekrar bota taktık bu sistemi ve aktif olarak çalıştı.
Sorunsuz çalıştı.
Çünkü buradaki sistem tamamen düşmeye karşı genel motoru koruyor.
Koruyor.
Çok rigid bir sistem. Ayrıca en önemli unsurlardan bir tanesi şu. Bu motorda kapalı bir pervane yapısı olduğu için
Güvenlik açısından
güvenlik açısından yüzücülerin yaralanmasının önüne geçiyor. Ayrıca mesela dalyan bölgesi, evet, halat dolanması, diğer şeylerin, kirliliklerin etkisinden tamamen korunuyor.
halat dolanması vesaire korunuyor.
Ayrıca mesela dalyan bölgesi gibi bir bölgede karetta karettaların zarar görmesini, yaralanmasını önlüyor.
Aynen doğru, aslında o bölgede de çok güzel kullanılabilecek bir
O bölgesi için çok önemli bir proje. Ayrıca mesela açık pervaneler suyu dağıttığı için özellikle sazlık alanlar, yine dalyan bölgesine örnek vereyim.
mesela yapıyor.
Sazlık alanlarda sazlıkların altındaki balık yumurtaların dağılıp diğer balıklar tarafından yenilmesine ve ekolojik dengeyi bozuyor.
Ekolojik dengeyi de bozuyor o şekilde.
Ama burada düz bir laminer akış sağlandığı için bu laminer akışta hiçbir şekilde o şeylere, balık yumurtalarına zarar vermeden devam edebiliyorsunuz.
Zarar vermiyor.
Kumlu alanlarda, çakıllı alanlarda rahatlıkla çalışabiliyor.
Biliyor.
Çünkü hidrodinamik yataklar var. Yüksek basınç altında onlar yataklardan küçük parçacıkları uzaklaştırabiliyor.
Okey. Güvenlik açısından da çok yani pervaneyi bir yere çarpma vesaire bir riskiniz yok.
Öyle bir riski yok.
Gayet güzel.
Düşme testlerinden de oldukça başarılı bir şekilde geçti.
Başarılı geçti. Türk firması, yerimiz neredeydi? Üretim Konya.
Konya.
Konya'dayız arkadaşlar.
Üretim Konya.
Bakın internet sitemiz var değil mi?
Tabii ki.
DEWJET diye yazdıklarında, yani W ile yazıyoruz.
devjet.com.tr.
DEWJET diye yazdığınızda internette çıkar. .com arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir ürün. Dediğim gibi özellikle şu 30 beygire ben bayıldım. Hani şundan iki tane takacaksınız, motor yatınız varsa o tarzda iki tane üç tane bundan koyacaksınız.
Evet.
Neyse artık yerine göre ya da 80 HP.
Solar panelle de besleyebiliyoruz bataryalarımızı.
Ha onu da diyeceğim tabii değil mi? Üstte.
Evet, evet.
Yani teknenin üstündeki bölüme solar panel takarsanız arkadaşlar sürekli gündüz bunları şarj etmeden depolayabilirsiniz elektriği.
Şarj etmeden sürekli kullanılabiliyor. Evet.
Şimdi Türkiye'de yaşıyorsunuz. Güneş çok var. Sabah 8'den başlıyor. Akşam 7'ye kadar güneş var. Gün içinde bu yani teknenizi atlayıp bir koya gidip orada işte denize girdiniz ettiniz, akşam döneceğiniz. Beklediğiniz sürede 2-3 tane dahi panel olsa sürekli bunları şarj edecek, dolduracak.
Tabii. Tabii ki. Ne kadar çok panel olursa sizin kullanım alanınız O kadar artar.
O kadar çok iyi. Genişliyor.
Evet, range'iniz o kadar artıyor. Hatta bunu yine DC-DC jeneratör, DC jeneratörlerle ya da AC jeneratörlerle dönüştürerek de menzil arttırabilirsiniz.
Evet.
Hibrit olarak kullanabilirsiniz.
Kullanabilirsiniz. O hibrit olayı güzel arkadaşlar. Doğru, ufak bir jeneratör.
Evet.
Jeneratörden sürekli besleyebilirsiniz. O Nissan'ın X-Trailer'ı var. Onu da çok beğendim ben. Ondaki sistem gibi çok güzel bir şekilde kullanılır.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Şimdi bir kahvemizi içiyoruz. Fuarın kapanmasına da az kaldı. Biz bugün Hamburg'a geçeceğiz. Oradan Danimarka'ya, Danimarka'dan tekneyi alacağız. Türkiye'ye geleceğiz. Yani son dakikada tanıştık ama çok sevindim, çok memnun oldum.
<laughs> Evet. Biz çok teşekkür ederiz.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Takipçilerinize saygılarımızla.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.